Şu anda babam konuşacak. Müsait misin? Müsaitim. Bir saniye. Babacığım. Telefon. Alo. Buyurun. Kardeş sen bizim geline neden çağrı attın? Mesaj çektim. Pardon. Kardeşim ne mesaj çekeyim elinizi tabanınızı öpeyim ben mesaj çekmeyin yedi sekiz senedir telefon kullanırım geçiremem elini öpeyim ya. Bak biz aşiretiz tamam mı biz adamın... Aşiretinizin biz... de amına dayarım sizin de kafa da amına kuduğumun adamı beni dillendirme. Arkadaş <laughs> ben şeker atasın ben dillendirme ya. Senin <laughs> ananın amına koyayım orospu çocuğu. Ben, ben de senin avradın kutunu sikiyim hadi. Orospu çocuğu. Avradın da seni. Senin... Alo. Alo. Bak telefonu benim yüzüme kapatma ben adamı sikerim ha ben doğuluyum oğlum ben Adıyamanlıyım lan aşiretim lan adamı sikerim lan ben. Aşiret değil ne olursan o Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi cumhur ol evladım anladın mı bana kimse bir yarrağımı da yemez kimsenin fonksiyonu da sokmaz götüne satma Lan bak benim avradıma sen mesaj çekmişsin kimsin lan sen amına kodumu kırıyorsun. Senin karına mesaj çekenin de amına saplayım, onu diyenin de amına saplayım, senin de amına saplayım. Ben de senin amına saplayım o zaman, hem de köküne kadar saplayım. şimdi Suriye'nin başkenti Şam'a da Ben de seni, seni Arabistan'ın başkenti Riyad'a kadar sikmeyenin amına koyayım, seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım, ben doğuluyum. Bak ben Gökhan'ım, ben gelirsem var ya ne musun adamı. Gökhan kardeş sen aradan çık, benim işim o da aynı ki konuştuğum <laughs> ben daha yeni ki insanla konuşmak istiyorum. Bak sen, bak, sen kimsin, necisin, ben daha de... e, telefon kullanırım, ben mesaj atmayı bilmem, ne avradını sileyim oğlu, sen kimsin ya? Bak ismin neydi senin ismi, bir dakika şimdi biz seninle adam akıllı konuşalım tamam mı? O e, konuşalım. Ha, bu küfürleri unut kardeş, bak. Unut. Selamın <laughs> aleyküm. Aleyküm selam. Kardeş merhaba. Merhaba. Heh, kardeş ben Adıyaman'dan, Adıyaman evet. Gölbaşı ilçesinden arıyorum. Kardeş bak benim karıma ha. mesaj çekmişsin. Adıyaman Gölbaşı ha. bir ilçesi ha. değil, bir ilçe yok hemşerim. Lan oğlum, de, o kemeri sar oluyor da oğlum Adıyaman Gölbaşı niye olmuyor ya? Bana kendine sövdürtüreceksin illa ya. Oğlum diye bana hitap etmiyorsun, <laughs> senin oğluyla amına koyarım, ben dellendirdin. Tamam, ö tekrardan özür dilerim kardeş, özür dilerim. Dur. <laughs> Alo, ismim isim Adem miydi senin? Evet. Ha, Adem. Ademciğim. Amına sapmadığım Adem. Bak beni sinirlendirme. E peki niye kumur diyorsun ya? Hi karısını sikliyim. Sana gelince tuluk da bize gelince suluk mu? Hızını sikliyim. <laughs> tamam ben tekrardan özür diliyorum. Bak kardeş benim karıma neden mesaj çektin? Bana Allah kitap aşkına söyle ya. Ya ben bak bu burada avradı <laughs> döveceğim ha. <laughs> Ben mesaj niyi çekmi ben cevapsız aramaları sağda solda adamlara kim aradı onu ona gösterdim ben bilemem arkadaş ben sana yalvardım falan da yok korktuğum da yok ben mesaj çekmeyeni bilemem ya lan he amına kodukum o zaman ne yarrağımı yemeye telefon kullanıyorsun ya önce turumu amına kanırdım adamı lan apnara mentallenme ha lan sikerim lan seni lan amına kanırdım <laughs> Gel lan adresini var oraya karısın Gel lan ben amına sen... koduğumu çocuğu seni gel. Gel lan adresini vermeyelim karısın sizi kim abi. Eğer sen seninle de çıkmasan senin de amcığını yalarım yalarım. <laughs> ben senin <laughs> amına korum ben senin. Çık lan çı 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 meydana avradını sizi. Ben sen var mısın lan küfür yarışına? Her şey serbest. Senin amına saplarım kapatsın amına saplarım. Senin amına korum amına. Amına koyum lan amına kodumun iptesin seni götünü siktimi göt vereni. Mırzını sıkarım, mırzını doğurdu. Alo, <laughs> kardeş, bir saniye. bunu bu, bu karakola gideceğim, bu numarayı vereceğim şimdi. Ben Benim güvenlik kurum, şimdi ondan sonra ak kot, karakot belli olsun. Kim kimin amına kur? Bakalım bana bir, aşır etmesin, paşır etmesin, ırzınızı sıkımsın, Hadi. Peki, peki Adem kardeş. Sen beni, Buyur. sen bana söverken sövüyorsun. Ben sana sövünce niye kızıyorsun? Benimki sınıfta, benimki kalın Ama, ama. Yok oğlum, ama sen anlamıyorsun güzel kardeşim, bak! Ben mesaj çekmeyi bilemem! Tamam, bir saniye, Hı. bir saniye o zaman, bir saniye! Hı. Şimdi bak, senin avradına ben mesaj çeksem, bana ne yapan? Lan oğlum, ne mesaj çekeyim, amına kutumuna ben ben de derler Lan benim mesajdan ne işim yok? Pit, oğlum, manyak mısın, deli misin ya? Ya bak, bu numarayla benim avradımla da konuşulmuş. Bak, ben burada avradı... Lan olayım, oğlum, hocam. avradın kim, avradın nireli, necidir, budur, budur Lan cellendirme beni ya. Benim bak benim avradım tamam mı? Adı Yaman Çahta ilçesinden. Tamam mı? He. İsmi Dürdane, kızlık soyadı Göçen, şimdiki soyadı Basan. Ben ne senin amına güzel bir bassam ne var? Kardeş Allah, Allah ben hayatımda Allah ben... Ya ben, arkadaş, ben, adresini ver de varayım diyorum arkadaş. <laughs> adresini ver bana varıyım, altımda araba var ya. <laughs> ya ben senin kadar küfür eden bir insan görmedim, ya, niye bu kadar terbiyesizlik yapıyorum? Iyi, i̇yi has adamsın, doğru adamsın da. <laughs> doğru adamsın da. ben mesaj yaptığımı bilmem. Bu kemeri sarı nereliğidir? He? Bu Kemerisar nerenin ili mi, ilçesi mi neyse? Nerenin? Belde canım, delde. Nide Bora bağlı bir kasaba. <laughs> He, bak hele bu Nideliler orospu çocuğu olur diye duydum ben, doğru mu? Nidelilere orospu çocuğu diyelim, ben de karısını sikeyim. Sizin kendiniz orospu çocuğusunuz. <laughs> <laughs> Amına kodumu kutsakları. Alo, Adem. Abi, ya arkadaşım, cismini <laughs> ver, cismini ver, adresini ver, varayım ben ya. <laughs> Ad, adım... Adım Kemalettin Dildari. <laughs> <laughs> Kemalettin'in Bak Abdullah abi Alo Alo Abdullah kim ya Lan kapatın amına ha, kodumun kafi bozum Vallahi yükselmem. Hadi hadi kardeşim, hadi hadi ya. Ya. şeker yükselmem Ya kardeşim kapat ya Senin şeker